Bu Amerikalı adam karısı ve kızıyla birlikte Singapur'a tatile geldiğinde başına geleceklerden tamamen habersizdi. Tatil güzel başlar, egzotik sokaklarda keyifli bir şekilde gezinirler. Ancak bu huzurlu gezi kızlarının bir anda kaybolmasıyla kabusa dönüşür. Panikleyen adam ve eşi hemen kızlarını aramaya başlar. Uzun arayışın ardından onu bir Budist rahibin yanında bulurlar. Rahip kızı teslim ettikten sonra adama bu karşılaşmanın bir tesadüf olmadığını söyler. Ancak adam bu sözleri önemsemez ve ailesiyle birlikte yoluna devam eder. Daha sonra yemek yemek için gittikleri bir alışveriş merkezinde karısı ve kızı tuvalete gittikleri sırada silah sesleri duyulmaya başlar. Adam hemen panikle ailesini bulur ve saklanmalarını söyler. Silah seslerinin geldiği yöne ilerlediğinde karşılaştığı manzara karşısında dehşete kapılır. Bir adam elindeki tüfekle önüne çıkan herkesi acımasızca vurmaktadır. Yerde vurulmuş halde yatan bir güvenlik görevlisinin tabancasını alır ve katile doğru hamle yapar. Ancak ilginç olan katilin onun orada olacağını önceden biliyor olmasıdır. Adamla alaycı bir dille konuşur. Adam daha fazla dayanamaz ve katili vurur. Katil yaralı halde yere yığılırken adama teşekkür eder. Çünkü onun ölümü şeytan kapısının açılmasına neden olacaktır. Tam o anda büyük bir patlama olur ve etrafa alev topları yayılmaya başlar. Bu sırada tuvalette saklanan karısı ve kızı dışarı çıkar. Ancak dışarıda gördükleri şey tatilin en korkunç anıdır. İnsanlar adeta akıllarını yitirmiştir. Herkes birbirine saldırmakta, hiç kimse kimseye acımadan öldürmektedir. Sizce bu kaosun içinde kadın ve kızı babalarına kavuşabilecek mi? Sonra Ne Oldu kanalını takip etmeyi unutmayın.